Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, ilk önce genel bir açılım yapacağım. Ardından Ocak 2023 Yay burcu ve Oğlak burcu tarot açılımını gerçekleştireceğim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. İlk önce genel olarak bir açılım yapalım. Bakalım kartlar sizin için ne söyleyecek yakın gelecek için. Evet. Evet, değnek ikilisi. Güzel haberlerim var. Sana güzel bir haber var ve bu haberle birlikte kendi kararını netleştireceksin. Havada kalmayacak artık, sağlam bir adım atıp ilerlemeye ortaya koyacaksın. Beklemek sana göre değil. Bu haberleri değerlendir. Bekledikçe olumsuzluğa doğru gidiyor. Bunu da söyleyeyim. İkili ilişkilerde soğuma, uzaklaşma yaşayabilirsin. Bu gayet normal. Adil yollardan kazanılmış bir para elde edeceksin. Eline geçecek. Kendini güçlü hissedeceksin. Deneyimli, bilgili bir yapıdasın. Bunu ortaya koymalısın. Başkalarını yönlendirebilen bir karakterdesin. İyi bir yoğunlaşma ile elde edemeyeceğin hiçbir şey yok. Gelelim tekrardan kılıç beşlisine. Evet, hayal kırıklıklarım var. Çok yorulmuşsun, çok bunalmışsın. Kurban mıyım? Yoksa neyim ben? Ne olduğumu bilmiyorum. Yaşadıklarımdan ötürü çok üzüldüm, kırıldım demişsin. Gözden düşmüşsün. Egolu, gururlu insanlara denk gelmişsin. Uzlaşma ihtimali için çabalamışsın ama olmamış. Her ne olursa olsun. Tamam mı? Her şeyi, herkesi önemseme. Birazcık kenara bırak. Dikkatli ol. Bunları zaten kimin yaptığını, ne olduğunu biliyorsun. Gelecekte başarılı olmak istiyorsan geçmişi geri planda bırakmanda fayda var. Tekrardan gelelim kupa onlusuna. Evet, kupa onlusu görselde de gördüğün gibi iki kişi sevincini paylaşıyor. Bir bütünleşme söz konusu. Hislerin olumlu yönde ilerleyecek. Karamsar kalmayacaksın. Hayal kırıklığın hep aynı kalmayacak. Yeni adımlar, başlangıçlar yapacaksın. Sen de mutlu olacaksın. Neşen yerine gelecek. Dostlarınla, ailenle bir arada olabilirsin. Birilerini affedebilirsin. Bu sana kalmış kesinlikle. Sürekli mutlu olacağın bir süreç gireceksin. Sağlığında sıkıntı yaşıyorsan, problem yaşıyorsan sağlığına kavuşacaksın.
Tekrardan gelelim değnek kralı kartıma. Hayatın sana sunduğu olanakları sonuna kadar kullanmak istiyorsun. Öyle diyeyim sana. Aslında arkadaş canlısısın ama her türlü rekabette seni ilerleyen zamanlarda ortaya koyuyor. Yani bir rekabet mi var? Bunun için cebelleşecek karakterlisin. Öyle diyeyim sana. Güzel bir haber gelecek. Ailevi konularda miras konuları açılabilir, konuşulabilir. Arkadaşlarınla ilgili konuşmalar, görüşmeler söz konusu. Sadık, cömert bir yapıdasın. Kendine güveniyorsun. İrade gücün var. Olgunsun, cesursun. Asıl şöyle söyleyeyim sana. Sana net bir şekilde, sabit bir şekilde gelmeyenlerden nefret ediyorsun. İyi bir birliktelik ve mutluluk için yeni başlangıçlar yapacaksın. Biraz önce de dedim. Güç kazanacaksın. Evet, gördüğünüz üzere güç kartı da bunu ortaya koyar. Hani sana şöyle söyleyeyim. Bir dakika ezan bitsin, devam edeyim. Evet, güç sahibi olacaksın. İlerleyen zamanlarda önemli adımlar atacaksın. Bunu söyler aynı zamanda güç kartım. Doğru yolda giderken lütfen bencil olmamalısın. Aynı zamanda önemli bir değişikliğin de habercisidir bu kartım. Sana sunulan uzlaşmaları, önermeleri kabul edebilirsin. Hayatına girecek yeniliklere, dostlara, arkadaşlıklara fırsat vermende fayda var. Sen ikili ilişkilerde cesur olanı, seni koruyup kollayacak, yanında düzgün duracak insanları tercih ediyorsun ve seviyorsun. Ya bu şekilde istiyorsun. Korkak birisi sana göre değil. Maddi ve manevi olarak güçleneceksin. Sabırlı olmalısın. Duygularını kontrol altına almalısın. Yaşamı, sevgiyi, sevinci ortaya koymanın tam vakti. Eski alışkanlıklarından vazgeçmelisin. Asıl adam sana öyle der. Açığa çıkarılacak duyguların söz konusu. Bunları tekrar gözden geçirmelisin. Gözden kaçırdığın ayrıntılara dikkat et ikili ilişkilerde ve farklı açılardan bak ki rahat ol. Yeni bir hayata başlangıca geçiyorsun. Zihnin artık boşalıyor. Becerilerin, hastalıkların şifa buluyor. Evet, zor dönemler, hastalıklı, şifasız, sıkıntılı, sorunlu, parasal kadarında olumsuzluk yaşamışsın ama artık bu kötü dönem geride kalıyor. Gelelim tılsım ikilisine. Olaylara gerçekten de geniş açıdan bakman gerektiğini söyler tılsım ikilisi kartım. Esnek olmalısın, risk almalısın. Aynı zamanda eğlenceli, iyi bir döneme gireceksin. Değişim başlıyor, mutlu olacaksın. Yeni projeler, iş, kariyer, hayatın her alanında yenilik, değişikliklerle dengeleneceksin. Eğleneceksin, mutlu olacaksın. Parasal konuları artık rafa kaldıracaksın. Ama her şeyi hızlı yaşamak her zaman iyi değildir. Arada bir soluklanmanda fayda var. Evet arkadaşlar, genel olarak tarot açılımım bu kadardı. Hemen kartlarımı Koyup karıyorum. Yay, Ocak 2023 için bakalım kartlar neler söyleyecek. Sevgili yaylar, yükseleni yay olanlar, Ocak ayında sizleri neler bekliyor? Hemen bakalım. Evet sevgili yaylar, yükseleni yay olanlar, araba kartım der ki her ne olursa olsun isteklerine, arzularına kavuşacaksın. Bildiğin, tanıdığın yerlerden kopabilirsin. Farklı yerlere gidebilirsin. Ama bir zafer elde edeceksin. Başarın olacak, mutlu olacaksın. Ocak ayı içerisinde yaşadığın deneyimleri ortaya koyacaksın. Bu arada engeller, düşmanlar geride kalıyor. Zihnin rahatlayacak. İstediğin iyi bir karakterde insansa aşk konusu olarak evet bunu ortaya koyacaksın. Yeni başlangıçlar yapacaksın. İleriye dönük kararlar alabilirsin. Özgüvenli, iradeli bir insansın. Her şeyi sabrınla, kararlı, azimli, istikrarla ortaya koymayı seviyorsun. Kendi imkanlarına, rakiplerini eleyeceksin. Ve gelelim kupa ikilisine. Evet, Ocak ayı içerisinde bir barışma söz konusu. Küs olduğun birisiyle ikili ilişkilerde, arkadaşlık ilişki ne olursa olsun bir barışma, ortak nokta, anlaşma söz konusu. Süregelen kötü bir olan ilişkiler, ayrılıklar, küslükler son bulacak. Aynı zamanda iş, kariyer olarak da ortak iş yapabilirsin. Tekrardan gelelim diğer kartıma. Diğer kartım ise değnek şövalyesi. Evet, kendine güvenmenin tam vakti, fırsatları değerlendir, evinle ilgili, ev problemleriyle ilgili olan kararlar çözülecek, aktif olacaksın, hareketli olacaksın, mantıksızmış gibi görünen şeyler olsa da ilerleyen zamanlarda bunun doğru olduğunu göreceksin. Ani davranışlardan birazcık kaçın, sıyrıl. Yaşama hevesin geri gelecek, statün yükselecek, girişim, sosyal çevre edineceksin sevgili Yay burcu, yükseleni yay olanlar Ocak ayı içerisinde. Evet, gelelim tekrardan Oğlak burcuna. Bakalım Oğlaklar, yükseleni Oğlak olanlar Ocak 2023'te sizi neler bekliyor? Kartlar sizin için neler söyleyecek? Bu sırada videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Kupa beşlisi. Sevgili oğlaklar, yükseleni oğlak olanlar, hayal kırıklığına uğramışsınız. Çok üzülüp çok bunalmışsınız. Her şeyinizi yitirdiğinizi düşünmüşsünüz. Ne olursa olsun ama bu kart der ki her kötü durumda böyle bir çıkış yolu var. Çok pişmanlık yaşayıp hayal kırıklıkları yaşamışsınız. Ocak ayında bu da devam edebilir. Hüzünlü, kederli, acı dolu süreler. Mutluluğun varken mutsuz olmuşsunuz. Bozulan dostluklar, ilişkiler, arkadaşlıklar yormuş sizi. Değer bilmeyen insanlara denk gelmişsiniz. Yanlışlarınızın farkına varacaksınız. Daha fazla kayıp verilmemesi için yaşamınızı yeniden değerlendireceksiniz. Ocak ayında zaten değerlendirmeler olumlu sonuç verecek. Gelelim değnek prensine. Yaratıcılığın ön plana çıkacak Ocak ayında. Sevdiğin kişilerle bir arada olacaksın. Güzel haberler var. Bir aracı var. Sana geçmişten haber getirecek. Haberi taşıyan bir insan. Yardım göreceksin. Destek göreceksin. Cesursun ve bunun farkındasın. Hayatının coşkusunu arttıracak yeni adımlar atacaksın. Sadık, güvenilir, uyumlu, kendine güvenen bir yapıdasın. Risk alabilen bir karakterdesin. Tekrardan gelelim değnek altılısına. Ocak ayında bir zaferin var. Kendini ödüllendireceksin. Lider bir yapıdasın. Emeklerinin karşılığını alacaksın. İnsanların gözüne batıyorsun. Bozulan ilişkilerde bir şeyleri yeniden toparlamak sana kalmış. Bu senin şeyin, hani bir haber gelecek dedim ya. Senin kararın. Zafer ve başarın, enerjin yükselecek, yardım, destek göreceksin. İyi haberlerin, mücadelenin ardından mutluluk söz konusu. Rakiplerini dize getireceksin Ocak ayında sevgili Oğlak Burcu. Evet arkadaşlar. Genel Yay burcu, Oğlak burcu Ocak 2023 tarot açılımlarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte arkadaşlar yorum yapmayı da unutmayın. İyi ki benim ailemsiniz, iyi ki benimlesiniz. Hoş kalın, hoşça kalın.